Evet, bugün artık seriyi çekelim. Yeter yani. Düz ara silah, at vesaire bu tarz içerikleri çektim. Şahsen var olan içerikleri çekiyorum ama hani kimimiz
Hosea?
You want to go hunting?
anlayabiliyor, kimimiz anlayamıyor, kimimiz farklı kişilerden de duymak istiyor.
What are you hunting? An elephant?
Bu sebepten ötürü devam etmek istiyorum.
I wish. No. I saw a huge bear, one of the biggest I ever saw.
İncinmiş bir egoyu takip eden çıkış.
I reckon nearly 1,000 pounds.
Yani bu görevde şimdi standart olarak nasıl avlanacağımızla alakalı
My God. But you need me to come with
Of course. Let's go.
bilgilendirme yapıyor.
you. Where are we heading exactly?
Haydi başlayalım bakalım.
Up near the Dakota River. Might take a day or two.
Hosea.
I could do with a break from this place.
Ya oyunun tam bitirmedim.
Me too. It's been a rough couple of weeks. You need anything?
I don't think so. I got all I need.
Bitirmek istiyorum. Yani belli bir kısmı kadar geldim.
Let's go then.
Bakalım.
So you still ain't replaced Boadicea?
Nah, I miss her. She was quite a horse.
İnceden bir bakalım bakalım nasıl bir şey.
This one's okay, but ain't no Boadicea.
Buralarda biliyoruz yani.
I've been meaning to offload this big Shire horse for a while now.
Burada iki seçenek var. Ben daha önce başka bir seçeneği denedim.
Unruly bastard.
Where'd you get him?
Buradan da diğer seçeneği deneyeceğim.
Some big loudmouth bastard tried to rob me, was out riding, so I...
Bakalım nasıl olacak.
Well, you know how it is.
I see.
İlk önce
Let's take him to Valentine. It's on the way, sorta. There's a decent dealer there. We'll unload him, you can buy yourself a new horse.
aynen yandaki ata geçmemizi istiyor.
Put your saddle on and let's get going.
Güzel. Semeri alacağız.
Okay, but I do kind of like this horse.
Semeri kendi bölgemizde, yani kurduğumuz kampta <clears throat> H tuşuna basarak, basılı tutarak atın üstündeki
There's nothing wrong with two horses, and the stables always have the best ones.
Well, I guess you're right.
semeri diğer atın üstüne geçirmeyi istiyor.
This is going to be fun, Arthur.
Geçirelim.
You won't throw me?
Ve burada şunu dikkat ettim. Ya daha önce oynadığım için bu sahnelerde bu
No, he's an angel, if I'm here.
Nasty little look in his eyes.
atı eğer ki şu an bu görevdeyken götürdüğünüzde satmak isterseniz
Oh, don't be rude about this magnificent creature.
Easy, big feller.
65 dolara satıyorsunuz.
All right, let's head into town.
Lakin ben daha sonra satarım dursun, ben atı beğendim gibilerinden
No bar fights, please. I heard about that.
I'll do my best.
yaparsanız bu atı hiçbir şekilde bir daha 65 dolara satamıyorsunuz.
We're heading on.
Yanlışım yoksa 5 ile 10 dolar arasında bir fiyata gidiyor.
Might be gone a couple of days.
Onun için bence satsanız daha sağlıklı olur.
They got a good range of horseback at the Valentine stables.
Zaten bazı özel atları sizlere zaten paylaşıyorum, paylaşmaktayım.
Some beautiful saddles. I used to have a real nice one.
Yeah, what happened to that?
Got stolen outside that saloon in Deer Creek.
Onlara göre hareket edebilirsiniz. Yani bu atlara gerek yok. Tabi görsel olarak ben daha kaba böyle heybetli duran atı tercih ediyorum.
Ah, I remember now. <laughs> Just about. <laughs> That turned into a long day.
Çok önemsemiyorum derseniz seçebilirsiniz.
Yes. Remember?
Zaten ana hikaye oynayanlar için geçerli olan bir şey.
Mac went crazy, threatened to kill the whole town.
Online bilmiyorum.
And Davy was passed out so cold we left him there.
Şu an mesela sinematik moda aldım. Her görevde mesela artık klavyeden oynuyorsunuz.
Came back in the next day and he woke up, started right back drinking again.
WASD işte mouse'la oynamak istemiyorsanız yapmanız gerekenlerden biri göreve
I miss those boys.
Jenny, too. She had some spark, that girl.
başladığınızda sinematik moda geçin.
It must be pretty hard on Lenny.
Otomatikman kendi takip ediyor.
You could tell he was sweet on her.
Shift'e basarsan at hızlanıyor. Basılı tutarsan, basmazsan otomatik şekilde aynı Hosea'nın gittiği gibi gidiyoruz.
Well, Lenny and Jenny could never have worked. That's like Arthur and Martha, or Bill and Phil.
Her görev için geçerli bu. Her ana görev ve yan görevler.
Yeah, maybe you're right.
Temel ama öbür türlü siz haritada işaretleyip gitmeye çalışırsanız olmuyor.
Does feel a bit like our luck died with them, too.
Bunu da bilgilendireyim.
Nonsense.
Belki biliyorsunuzdur ama gene olsun.
We'll be all right. Just need some money to get back on our Beat.
I hope so.
At güzel ya, heybetli duruyor.
You find a way to offload those Cornwall bonds yet?
Not yet.
Kısım kısım böyle her ana görevi, yan görevi böyle ufak tefek paylaşımlarda bulunacağım.
They're still very hot. Need to be done right. Have a couple of leads I'm looking into.
İzlersin, izlemezsin, hoşuna gider gitmez. Sana kalmış bir şey. Artık çok yani uzun süreden beri bilgisayara sahibim ve uzun süreden beri
Don't let that big bastard get the better of you there, Arthur.
Hey, he's all right.
oyun oynuyorum ama böyle içeriktir vesaire cartı curtu şu anki yaşıma kadar hiçbir şekilde çekmedim.
Yeah, that's it, boy. Morning.
Ama paylaşmak istiyorum.
All right, boy.
Oyundaki tepkiler vesaire cartı curtu.
Yeah, okay.
Stables are just up ahead.
Kimisinin hoşuna gider, kimisinin hoşuna gitmez. Canlı yayın yapmak istiyorum ama belli bir
All right. Go sell that big brute.
topluluk sahibi olması gerekiyor. Ya bana göre.
Buy yourself a horse.
Çünkü canlı yayına gelen, takip eden, oynayan <clears throat> az.
Okay. I'm going off to the general store. Get a few things to lure that bear out.
Belli bir kitleye ulaşmak istiyorum ister istemez. Ondan sonra canlı yayın yapmak istiyorum.
Meet you back here in a bit.
Bakalım.
Hey, how can I help you?
Biraz rahatsızlık var.
I'm in the market for a new horse.
Biraz sıkıntı yaşadık hava değişimi.
Something strong and fast.
Yeah, well, you're in the right place.
Bulunduğum bölge dışındaydım.
I got some beauties in at the moment.
Haydi bakalım. Biraz ben kendimi anlattım ya videoda.
Yeah. And what about this one here?
<laughs>
Yeah, you looking to sell?
I ain't sure yet.
Satalım hacı. Satalım. Daha önce satmadım.
You got papers?
10 dolara götürdük.
No.
Şimdi satmam lazım.
No papers.
Yeah, of course, that's going to affect what I can pay.
65'e gidecek. Güzel olacak.
But your luck's in. I got a fella who's been looking for a decent workhorse like this for a while.
Arkadaşım var.
He'll pay a good price.
İyi bir ücret ödeyecek.
Otherwise, I can always stable him here for you. Here, take a look.
Evet. Kaça istiyormuş? Bak 65'e satabiliyoruz. Ama lakin satmazsak bir dahakine 10-15 en fazla. O paraya gidiyor. En güzeli satmak zaten var. Burada da bir İngiliz binek atı var. Ultimate sürümüne sahip olanlar bu ata sahip oluyor diye biliyorum. Yani full paket. İster torrent olarak indir. İstersen satın al. Senin cebindeki paraya göre. Şu yaşıma kadar satın almamıştım genelde. Ama bu saatten sonra satın almaya çalışıyorum. Çünkü başınız ağrımıyor. Yok crack sıkıntısı yaşamıyorsunuz. Problem olmuyor, buluyorsunuz. Güncelleme geldiği zaman otomatikman güncelliyor. Tek sorun Türkçe. Yani İngilizce bilmeyenler benim gibi. Yani ben de çok fazla hakimiyetim yok. Bilmeyenler için. Oyunu mesela bu oyunu İngilizce oynadım belli bir süreye kadar. Baktım abi konuşmalar var ama anlamıyorsun. Hoşuna gitmiyor. Yani kötü oluyor. Hissiyatını hissetmiyorsun. O sebepten ötürü yamasını çıkmasını bekledim. Uzun süreden sonra yama çıktı. Ben de kullanıyorum şu an. Hoşuma mı gidiyor? Hoşuma gidiyor çünkü sözcükleri görüyorsun. Vesaire vesaire. Şimdi bu atı aldık. Bu atla gideceğiz. Ha, ister bak ister bakma. Ben bakıyorum şu an ama Sana kalmış bir şey.
All right, partner.
İlerleyen zamanda eğerlerin ne kadar değerli,
You got yourself a deal and a fine new horse.
I hope so.
ürettiğimiz eğerler diğer eğerlere göre, satın aldığımız eğerlere göre güçlü mü değil mi onu görmemiz gerekecek.
Well, I don't sell anything other than good animals. You have my word on that.
Yani onunla alakalı da videolar da hazırlıyorum. Tabii şu anlık başlangıç olarak Valentina kısmındaki vesaire <clears throat> etrafında olabilecek özel şeyleri keşfetmeye çalışıyoruz.
Here are your papers. And on me, a new grooming brush and some treats.
Evet.
Appreciate it.
All right, you treat this fella well.
Yem de verdin ha, sağ olasın be dayı.
I know he's gonna look after you just fine.
Bakacağız bakacağız ama bizim önemli olan sen değilsin kardeş.
Looks like a nice animal you got there.
Sen standart at tipisin. Farklı atlar lazım.
You happy?
Guess we'll see.
Misori midir? Öyle bir hat var. Arap atlarını standart herkes Arap atını kullanıyor ama gerek yok abi. Farklı atları da tercih etmemiz lazım. Gitme lan içeri, nereye gidiyorsun ki buraya?
You won't know till you get in the saddle.
Laleye bak. İyi, aldık seni oğlum, bırak.
All right, let's get going.
Sen benimsin artık.
We got quite a ride ahead of us.
Manyağa bak ya.
Lead the way.
Haydi bakalım, yolu göster.
So, what's this lake we're heading for?
Göl.
It's called O'Creagh's Run, up in the mountains east of Cumberland Falls.
Ha. O gölde yanlışım yoksa bu ne
I just hope I can remember how to get there.
Back into the mountains.
kardeşler var? Bir Muradır kardeşler mi ne var?
I sure didn't figure on that.
O görevden sonra, onu bitirdikten sonra orayı, oradan sonra artık bize şey olacak.
But this time, we're doing the chasing.
Sen söyleyiver.
So how are things with you and John?
Sen söyleyiver. Güzel. Sen bilmiyorsun ya nasıl söyleyeceksin?
Fine.
<laughs> Ya da biliyorsun.
Ain't it about time you let it go now?
<laughs> Yoruma yazarsın baba, sıkıntı yok.
It was a year, Hosea. He ditched us for a goddamn year.
Bir tane at var böyle, nasıl diyeyim?
I've spoken to him many times.
Altın sarısı böyle ama tatlı bir at var.
He knows he did wrong.
Mesela o atı çok tercih etmek istiyorum yani.
He just wants to put it behind him.
O atla da devam etmek istiyorum.
I'm sure he does.
O zaman oynadığımda hasta kaldıydım.
Running off on that kid is one thing, but there's a code.
Bir görev esnasında yanlış hatırlamıyorsam tren çarptı mıydı?
He knows that. He ain't Trelawney.
Taklama attırdı ya. Atın canı gitti.
Dutch and you pretty much raised.
Üstümde de diriltici yoktu.
I know, but it's done.
Atı öldürmek zorunda kaldım. O bana bayağı bir koyduydu.
Has been for a while now.
Kurtaramadıydım atı. Ya da belli de olmaz. Belki de attan da ayrılabiliyor olabiliriz. Bir şey diyemeyeceğim. Yani zorunlu olarak. Bakalım. Ya, sinematik moda aldık. Otomatikman götürüyor. Götürmesi de lazım zaten. Yani klavyede belli bir süreden sonra artık sıkıyor.
Okay, I think we need to head right up here.
Ne kadar hani kablosuz da kullansan, kablolu da kullansan aynı şekilde parmaklar hep sabit W, A, S, D hesabı devam ediyor. Bir sağ kol, iki kol birden çalışıyor ama öbür türlü joystick'te oynadığın zaman ya bir avuçta tutuyorsun.
Yes, I remember this place. Moonstone Pond.
Sadece baş parmaklar hareket ediyor yani sürmek için mesela hareket etmek için.
We're going the right way.
Tabii savaşlarda olsun ne kadar sağlıklı olur, kendini geliştirsen sağlıklı olur. Geliştirmezsen sana zor gelir yani. Sesim bayağı kötü. Bayağı bayağı kötü.
That's the lake there. Good.
İşte göle geldik.
We made it.
Göle bakış açısı güzel.
Let's loop around the other side.
Bir de kasmayla alakalı ben sıkıntı yaşıyordum.
Where do you think Micah and Lenny got to?
Anlık böyle direkt donmalar, kitlenmeler yaşıyordu.
Susan sent them out scouting, but I figure they'd be back by now.
Kimi videolarda baktım.
I've no idea. I hope they weren't picked up.
Nasıl diyeyim?
Why she sent Micah, I don't know.
Araştırmalarımda kimisi diyor ki yeniden sil, yeniden yükle, sorun çözülecektir diyor.
He's effective in his own way. Lenny's got a good head on his shoulders.
Kimisi de diyor şu ayarları yap.
Well, it shouldn't have taken them this long.
O gösterilen ayarların %70'ini %80'ini yaptım.
No, but no point thinking the worst.
Ama lakin bir tane ayar farklı geldi. Onu denemek istedim. Onu denedim. Donma böyle tipik donmalarım gitti ama böyle sanki böyle o donmaların yerine böyle
Rabbits. Maybe we should catch one to cook.
Sure.
yırtılmalar mı diyeyim. Böyle bir nasıl
Try and shoot one.
You don't want to use anything too powerful on a small animal like that.
diyeyim, nasıl anlatabilirim, böyle takılmıyor ama takılıyormuş gibi hissiyatı verdirtiyor gibi durum geldi.
Just ruin the meat. Best thing's a bow or a .22 caliber varmint rifle.
Ha tabii geçmişe göre daha da iyi mi?
I have hunted rabbits before, you know.
Daha da iyi. Silmeden oyunu tekrar yüklemeden uğraşmak istemedim.
Yes, and obliterated them with a shotgun, if I remember right.
İndirsem indiririm aslında, hani çok fazla uzun sürmez. Çok kötü değil internetim. Ama bakalım. Şimdi bizden bir tavşan avlı istedi. İyi sohbet ettim kendi kendime, güzel. Canlı yayın olmamasına rağmen o da müthiş. Hadi, hadi bakalım. İnelim attan. Tüfek. Tavşanı öldürmek, yıldızını arttırmak tüfek. Yani bunu bilgisini verdi zaten bize. Tüfekle hayvanı öldürüyoruz. Öbür türlü küçük ok vesaire, yani yıldızını düşürürsünüz, haberiniz olsun. Her yerde çıkıyor bu tavşanlar. Mümkün mertebe gördükçe öldürün, derisini toplayın çünkü görevlerde kullanabiliyorsunuz. Evet, yüzelim. Ama dur, doğru, yüzmeden götürüyoruz bunu. Aynen. Görevin olması için. Yüzsek ne olur acaba? Neyse. Görev şey olmasın.
Come on, boy.
Astık ata. Ya bu detaylar çok iyi. Baksana ata asıyorsun mesela. Hadi bakalım.
Good job.
Hadi bakalım oğlum.
All right.
Hadi bakalım.
Getting late. Reckon we should camp here.
Bu olan aynen. Bu olan.
Sure.
Kamp kuracağız. Ayı avı.
Well, then you get us set up.
İster avla ister avlama. Kamp seçeneğini açıyoruz. Taba basıp. Ya oyunun öğretme aşaması. Aslında çok güzel yapmışlar. Hani <clears throat> başlangıç evresi olarak çok güzel
I'm famished.
Cook that rabbit, then.
göster.
They're delicious on an open fire like this.
Kötü. Kötüyüm kötü.
Fine by me.
Buralar biraz sıkıyor. Yani çünkü daha önce oynayan insan için başlangıç evresindeki görevler sıkıyor yani. Sade av eti. Hadi pişir evlat. Pişir yavrum. Pişir güzelim. Oo, afiyet olsun.
You want some of this?
No, I'm fine. I don't like eating this late.
Okay. After all that.
Pişir, kendini <sighs> kenarında bulundur. Bende 4 tane mi vardı? 5 tane mi ne vardı? Depolamamız lazım. Depola. Devam, pişirmeye devam. Gece bitmek bilmezsen pişirdiğin sürece sorun yok.
Yavaş yavaş bilgisayarın zaten içeriklerini de değiştireceğim inceden inceden. Şimdi bir güç kaynağı düşünüyorum ileriye seviye. Yani 1200 wattlık. En kötü ihtimal 1200 wattlık yani öyle söyleyeyim. Hoşuma gidiyor. Hoşuma gidiyor değil yani uzun zaten güç kaynakları biliyorsunuz. 10 sene 15 sene yani senin kullanım gücüne bağlı. Sağlıklı bir şekilde alabilirsen uzun bir süre götürüyor. Ben de bu sebepten ötürü uzun vadeli olduğundan dolayı, çünkü kullandığımız bilgisayarları biliyorsunuz ortalama olarak 5 sene tutabiliyoruz. Maddi konusu olsun vesaire şey olsun. Bu sebepten dolayı aldığın zaman uzun vadeli alman gerekiyor.
<sighs> All right. Well,
Bakalım amacımız şu an o.
we better get some rest. I want to be up at first light to find this monster.
He better be worth all this drama.
Evet, sabah yapalım artık. Sabah yapalım.
Morning, Arthur.
Ugh.
You ready?
Well, give me a minute.
Coffee?
Dur bir afyonun patlasın diyor bak bak.
Sure.
There you go.
Arthur sabahçı.
<sighs> So, what's your plan?
Well, we'll see if we can track him, but we might need to lay bait to draw him out.
RDR 1 acaba bilgisayara var mı? Ona hiç bakmadım da.
Bears like fish, obviously, but they also have a sweet tooth.
Yanlışım yoksa PlayStation'da var diye biliyorum.
A lot of fellas bait then shoot from the trees, but I prefer to hunt on the ground.
Hani temelini aslında anlayabilmek için nereden geldiğini vesaire onu oynasam daha güzel olur.
More dangerous, but we'll have a much better chance of getting a good shot in.
Bakayım bir araştırma gerçekleştirirsem
And if he bolts, we can start right off after him.
herhalde onun içinde çekerim.
Can you mix up this bait for me while I finish packing this up? Fish, berries. Now tie it up in that rag when you're done.
I hope you know what you're talking about.
Şimdi GTA 6 üretiliyor.
I grew up in the mountains,
GTA 6'dan sonra bunu gene çekebileceklerini düşünüyorum.
Arthur. I was virtually weaned on bear meat.
Gene bir Red Dead Redemption 3 gelecek gibi hissediyorum, bakalım.
Okay, I think I got this done.
Good. Pack up and we'll get going.
Hadi kardeş. Hadi kardeş. Hadi çıkardık. F'ye basılı tut.
Come on, grab
Ya da ESC'ye de basılı tut.
your stuff and let's go.
Aynen. F de oluyormuş. ESC de oluyormuş. Bu sahneler biraz sıkıyor. Hadi be kardeşim.
Okay, let's go.
Heh. Bereket versen hızlandırmışlar.
We'll try our luck down by the water. That's where I saw him last.
Deneyeceğiz. Son gördüğüm yer orası.
Okay.
Hadi bakalım.
How's that horse treating you?
So far, so good.
Olmaz tabi oğlum.
You know,
Attan sorun olur mu? Hadi.
I was in this area with Bessie years ago.
Aslında mesela böyle soruyor ya.
Really?
Atlar ilk evren
I didn't know that. I imagine you still miss her.
evcil ehle konuşamadım Allah kahretmesin.
Every day.
Did you two ever think about getting out of the life?
<clears throat> Ehlileştirmek için he.
We did briefly.
Zorluklar yaşattırsalardı oyunlarda daha güzel olurdu.
You don't remember? Guess you were still young.
Hani atın geri seni zorlaması, olmadık görevlerde böyle bir tepki vermesi.
Didn't last long. I drifted back into it. She understood.
She knew what I was.
Sadece onu şeylerde mesela yırtıcı hayvanları gördüğümüz zaman yaşıyoruz.
I remember you not being around for a while, but well, things were looser back then.
Truth is, there's never really any getting out.
Bağ kurdukça daha da ileriye seviyeye kadar gidiyor zaten seninle olan şeyi, sana olan güveni.
And staying in, it's hard.
Öbür türlü ilk başlarda seni atıyor.
You know that. But Bessie and I made it work. Why? You thinking about getting out?
Bu
Me?
birisiyle karşılaşıyoruz Valentina'da.
No, of course not.
Listen, if Dutch's grand plans work, and we can make enough money to go someplace new, really new, maybe we can all have a new start.
Oraya gönderiyor bizi, o alana gönderiyor. O alanda şey, bir adamla görev, yan görev mi diyeyim artık. Kısa görevler mi diyeyim. Onlarla birlikte ava çıkıyoruz diye hatırlıyorum ama bakalım.
Anyway, for now, let's try and chase ourselves a bear, shall we?
Bayağı oldu oynamayalı. 2019 yılında oynadıydım yanlış. Yok tövbe.
Let's look by the water here, see if he's been fishing again recently.
2019, 2020 yılında oynadıydım. 4 sene sonra Türkçe yamasıyla tekrardan oynuyorum. Hoşuma gitmeye başladı ekstra olarak Türkçe olduğundan dolayı.
Look for tracks, dung, bones, any sign of him.
Kemik arayalım. Caps'e basıyoruz.
Well, there's some paw marks here, Hosea. They sure look big enough.
Aynen.
Good. Let's hope it's him.
Bir daha Caps'e bak. Vay güzel.
Tell which way he went.
Yani direkt ayıyla olması enteresan bir durum.
This way.
Yani başka bir hayvan değil de direkt ayıyla karşılaştırması bizi.
The tracks go into those trees.
Q'ya bir kere bastım mı iz sürmeyi bırak diyor ya. Ona ondan önce izini sür diyor tabi de. Q'ya bastım otomatikman böyle kambur gibi yürüyor. Ayı izleri, patik izleri çok çok iyi ya. Şu ana kadar bak mesela video çekiyorum. O işlemi yaptıktan sonra şu ana kadar takılma vesaire bu cartı curtu durumlar yaktı. Yani yakalamadım. Öyle donmalar, kitlenmeler olmadı. Bir de nedense çerçevesiz modda açılıyor. Yani ona da ayar oldum. Onu çözemedim. Onu çözmem lazım. Sürekli olarak çerçevesiz modda açılmasına sinir oluyorum. Acaba o dosya ayarlarında yapabilir miyim? Ona bakmam lazım. Ne diyor? Anlayamadım onu.
Wait a minute. Something on the ground here.
Balık.
What is it?
İyi sömürmüş ama.
Half-eaten fish here.
Bu da yemeğini tam yemiyor.
Must have been left by our friend, I reckon.
Çarpılacak. <laughs>
Come on, see if there's anything else.
Günde 2 video atarız herhalde bunlarla alakalı. Bu hızlı bitsin çünkü hani %70'i izleyecek, %70'i izlemeyecek bile. Biri bakacak 39 saniye geçecek. Ne diyor lütfen konu bağlama. Kontrolcü derken Red Dead Redemption.
Something else on the ground, just here.
Well, take a look then.
Bir yerde bir şey var.
Bear shit here.
Düştüğe bak.
Watch your step.
Looks real fresh.
İshal olmuş ha.
Reckon he's got to be close.
Let's keep going.
Bu saatten sonra zaten yeri takip et. Otomatikman çıkıyor. Devam. Soldan karıştırmışız. Nasıl görmedik gittiği yönü?
Damn it.
Burada yanlışım yoksa bize bir seçenek sunacak.
Looks like the trail ends.
İster ayrıl, istersen yem kur.
We lost him?
For now. A little optimism, Arthur.
Well, what do you think?
Farklı olanı denemek istiyorum.
I think we split up and each look.
Daha önce denediğimden haricini denemek istiyorum.
Either that or we could place bait here.
That could work. Which do you think?
Burada ayrılalım. Daha önce yemi denedim.
Let's split up.
Okay. I'll head this way.
Yemi denedim ama hani hoşuma gitmedi.
You head down that track.
Direkt yemi koyuyorsun, gidiyorsun yeme doğru yaklaşıyorsun. Sonra bir anda arkanda beliriyor. Böyle bakalım nasıl bir seçenek sunmuş. Oyunda böyle şeylerin olması güzel. Bazı görevlerde de ister öldür ister serbest bırak. Daha önce öldürmeyi tercih ettim ama mümkün mertebe de serbest bırakmaya bak. Aynen. Gidelim. Neymiş bu? Balık. İnceleyelim. Haydi bakalım. Aha, Hosea. Oo, saldırıyor Hosea. Bak işte bu daha iyi oldu bence. Bana göre. Ateş ediyor. Geri çekil.
Shoot that thing, please!
Daha iyi oldu. Bunun olması daha güzel. Öbür türlü bir anda. Oo, şaha kalkıyor. Burada tam yapmanız için 6 kere vurmanız lazım. Ben vurmuyorum. Bilerek yapmak istemiyorum. Hop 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 hop. Mesela büyük bir yara almamız lazım. Hadi oğlum, hadi oğlum, çıkar artık. Parçaladı da bizi. F, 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 F. Bas, çok iyi. He işte. Enteresan bir durum. Hayvan yok etti neredeyse. Neyse, oyun. Oyun mu? Ama şunun baksana şuna ya. Geçsin. Vurmak istemiyorum. İç ilacı. Dön yere. Uuu, bayağı götürmüş.
Everything all right?
Ölüme yakın eşekte. Ölüme yakın eşeğe gelmişiz resmen.
You're fine, old man.
Of course I'm fine. It's nothing.
Neyse, video hemen hemen yaklaşıyoruz
Nothing at all.
Thank you, I think.
sonuna.
That was fun.
Yani video dediğim şu, ilk sahnenin sonu bitiyor.
You know what, Arthur Morgan? I'm a little old and beaten up to be after the biggest game.
Çünkü daha önce oynadığım için biliyorum yani.
You can have this.
Burada hayvanı
What is it?
The map.
vurmak ister iste ister isteme, yanlış hatırlamıyorsam vurduktan sonra avcı kısmı açılacak.
A man in a bar gave it to me. Well, I stole it from him, but that's another story.
Hayvanı avladıktan sonra avcı kısmı açılacak.
He said it told him where to find some real big animals.
Oraya götürmeni isteyecek senden. Yanlışım yoksa, yanlış hatırlamıyorsam.
Thank you. It's a pleasure. You Saved my life, Arthur.
İster yap ister yapma. Ben genelde yapmıyorum çünkü ilk önce ana görevlerin olduğu kısımdaki yerleri bitiriyorum.
I think I'm going back to camp, lick my wounds. <laughs> You coming, or you gonna track that monster?
Yani yan görev olarak gösteren ana görev.
Well,
Hosea'dır işte, başka diğeridir. Burada biz Hosea ile eve gidelim.
you coming or not?
Kalmayalım, gerek yok. Zaten yara aldık.
I'm coming with you.
Ekstradan atraksiyona gerek yok.
Let's get going, then.
Avlayacağız. Her türlü avlarız. Sorun yok yani. Haydi dönelim. Haydi dönelim. Güzel. Buradan hızlı bir şekilde kestirme olarak döndürmesi güzel. Öbür türlü hayvanı avlayacaksın, gideceksin avcıya götüreceksin vesaire vesaire. Onu daha sonra yaparsın.
Let's see if Dutch gives us any crap about disappearing like that. I don't need another we gotta be out there making money speech.
Kaldıramam.
We were just out scoping a lead.
Bir ipucu araştırıyor.
He doesn't need to know it was a big furry one. Well, thanks, Arthur. I probably owe you one.
Don't worry about it.
Ve hemen hemen sona yaklaştık.
I need to head out to Emerald Ranch soon, look into something.
Bu sahneden sonra diğer görevi zaten çekeceğim.
See you later.
Yani full yapmak için 6 kere vurmamız mı gerekecek? Bir şeyler bir şeyler sayıklayacak. Dediğim gibi video bu kadar. Yani daha doğrusu görev bu kadar. Ne diyor? 12 dakika içerisinde ayıyı en az 6 kez vur. Bir daha ayıyı bul. Aynen. Neyse. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.